Selam arkadaşlar. Bugün sizlere okul alışverişimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki okulların açılması yaklaşıyor ne yazık ki. Okulu açıkçası ben fazla özlemedim fakat okul alışverişi yapmayı çok severim ben. Bu yüzden size bugün okul alışverişimden bahsedeceğim. İlk önce defterlerle başlayalım. Ben ilk önce tam defter sayılmasa da şöyle kurdeleli bir tane notluk aldım. Ben bunu yapraklı olduğu için defterde sayılabilir bence. Böyle sert karton kapak. Yani kapak değil de e, altlık. Arkası beyaz, burası çizgili. Burası böyle açılıp geri takılabiliyor. Ayrıca sayfaları da yırtılabiliyor. Yani gayet ideal not tutmak için. Sonra bir tane okulda kullanmak için ve gerek olursa diye böyle çizgili e, kırk sayfalık bir tane defter aldım. Gerek ödev, gerek farklı minik derslerde bilişimdir, din gibi veya müzik özel notlar almak gerekirse bunu kullanmayı planlıyorum. Sonra gelelim asıl ana derslerimizin, yani asıl derslerimizin defterlerine. İlk önce ben sosyal defterimden bahsetmek istiyorum. Böyle çizgili, altmış yaprak. Hoca bize fazla yazı yazdırmıyor. Bu yüzden ben böyle almayı tercih ettim. Yeşil biraz <laughs> garip duruyor rengi. Dediğim gibi çizgili, şurası spiral. Böyle. Sonra gelelim fen defterine. Ben fen dersini çok seven biriyim. Fakat hoca fazla yazı yazdırıyor. Bu yüzden yüz yapraklı kalın bir defter aldım. Bu da çizgili. Fakat normalde kare olması gerekiyor. Ben fazla yazı yazıyoruz, yazım bozulmasın diye böyle aldım. Sonra gelelim benim en sevdiğim deftere. Bu kurdeleli, kurdeleli ve sert kapaklı matematik defterim. Bu da yüz yaprak fakat bu kareli. Tabii ki matematik olduğu için. Böyle bir defter. Bakın A dört yüz yaprak, kareli, spiralli. Bunu da geçelim. Sonra gelelim Türkçe defterime. Türkçeyi de ben az çok seviyor gibiyim. Bunu da seksen yaprak aldım. Çünkü Türkçe'de de gerçekten yazı yazıyoruz fazla. Zaten Türkçe dersi olduğu için. Bunu da çizgili aldım böyle. Ve son olarak İngilizce defterim. O İngilizce hocası bize çok fazla yazı yazdırıyor. Bu yüzden bunu da yüz yaprak aldım. Böyle. Bu da çizgili. Ve defterlerimiz bu kadar gitti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kalemlere. İlk önce uçlu kalemden bahsetmek istiyorum. Böyle Faber-Castell'in bir uçlu kalemi. Yastık uç ve sıfır yedi uç. Yanında da kendi ucu da geliyor. <clears throat> Sonra böyle not alırken ya da işte okulda yazım güzel gözüksün, biraz süsleme olarak böyle renkli bir şey aldım. Bu arada arkadaşlar hiçbir reklam değildir.
Yani öylesine almıştım. Turuncu, e, sarı, turuncu, kırmızı ya böyle bir sürü renk var işte. Sonra sıra geldi diğer kalemime. Bu da önceki kalemin bir benzeri. Fakat bu yeşil ki yeşil rengini gerçekten çok severim. Yeşil ve pembe benim favori renklerimden, favori renklerimdir. Bunun da yanında ucu var. Bunun, e, bu yastık uç değil sanırım. Fakat bu da sıfır yedi. Faber-Castell'in yine. Sonra aynı e, şeyin, aynı kalemin siyah rengi. Bunu da öylesine almıştım. Yani güzel. Aynısı yine yanında ucu var. Sonra şöyle bir tane işte kalem, mürekkepli kalem. Bunda öyle hoca falan isterse diye her yüzeyde kalıcı yazıyormuş. Sonra şöyle bir tane, iki tane daha iki tane fosforlu kalem aldım. İşte işaretlemek için. Böyle kalına inceye doğru gidiyor. İki renk. İki rengi de çok severim. Sonra arkadaşlar ben bir resim yapıyorum. Bu yüzden H B, iki B, üç B ve beş B kalemleri aldım. Kolay açılıyorlar. Yani kara kalem için ideal. Ve son olarak da ay bir şey düştü. <laughs> Son olarak da kalemlerde böyle bir şey aldım. Az, yani küçük birazcık kalemliğime sığması için. Şurasında kalem tıraşı da var. Renkli kalem. Kaç renk varmış bakalım, yazıyor mu? Yazmıyor. Neyse, bunu da geçtik. Evet, kalemler serimiz de bitti. Şimdi sıra geldi silgilere. Arkadaşlar ben dediğim gibi silgileri çok severim. Pardon, yıldızları çok severim. Bu da benim en sevdiğim, yani birinci renk pembe rengi ve sarı da var ama olsun, sarıyı da severim. Normalde ben bunu BİM'den almıştım. Böyle e, pardon şöyle birleşik olarak gelmişti. Fakat ben kestim. Böyle bir sürü yıldız silgim oldu. Bunları da kenara alalım. Ve diğer bir silgim de böyle iki tane sınav silgisi. Sınavda kullanmak için kolay siliniyormuş. Yani kolay siliyormuş. Bu da böyleydi. Ve şimdi bant. Bant zaten tek bir şey. on ikili. Yani herhalde sene boyunca kullanırım ben bunu. Ve sıra diğer notluklara. Bu mıknatıslı mini notluk. Böyle yapışabiliyor buzdolabına veya falan öyle şeylere. Mini olduğu için küçük şeyler yazılır. Belki ev ihtiyaçları falan yazılır. Ama yine de ben okul alışverişi olarak sayıyorum. Sonra şöyle bir tane böyle post falan var. Türkiye'de yapılmış. Rengarenkler, gerek origami gerek notlar için kullanırım ben bunu da.
Sonra kalem tıraş. Dediğim gibi mavi ve pembe. Küçük ama kullanışlı. O yüzden iki tane aldım. Yani ikili aldım. Sonra ataç. Fakat demir ataç değil, plastik ataç ve küçük. Bunu aslında ben değil annem aldı. Yani ben kullanacağımı sanmıyorum. Yine de göstereyim dedim. Sonra bir tane böyle şey var. Kalem kutusu gibi bir şey. Böyle koyulabiliyor. Pembe yine sevdiğim bir renk olduğunu söyledim kaç kere. Sonra bir tane makas aldım. Şöyle. Bu da zebra şeklinde. Yani kullanışlı olur herhalde. Sonra dediğim yine gibi resim yaptığım için fırça aldım kendime. İşte iki, dört, altı ve sekiz boylarında. Yani öyle dörtlü bir fırça setiydi bu da. Sonra uzun bir cetvel aldım. Şeffaf olması daha iyi diye düşünüyorum. otuz santimetre ölçüyor. Sonra sıra geldi yapıştırıcılara, yapıştırıcılara. Böyle bir tane pirit aldım. Böyle dönmesi çok hoşuma gitti. <laughs> Niye bilmiyorum ama hoşuma gidiyor böyle şeyler. Sonra bir tane de Bic'in, Bic'in böyle bir glue stick'ini aldım. Bu da organik falan diye almıştım. Ve son olarak yapıştırıcılarda böyle Faber-Castell'in plastik tüp bir yapıştırıcısını aldım. Su bazlı yapıştırıcı, yani sıvı yapıştırıcı denebilir bence. Ve son olarak, her şeye son olarak uç aldım. Dörtlü sıfır yedi. Bu da Rotring'im iki B uç. Yani bu kadar arkadaşlar. Şöyle masamda göstereyim size. Yani Gojo ve Geto'yu çok seviyorum. Yani Jujutsu Kaisen'i direkt seviyorum zaten ama o ikisi benim için ayrı bir yerdedir. Ayrıca şöyle kitaplarım var. Bir sürü Wattpad ve diğer e, şey karışık tarzı. Eylül Başak Şen'in Potansiyel Olan Bir Kız kitabını öneririm. Seviyorum onu. Sonra Mucize ve Beni öneririm. Engelli olan bir çocuğun kitabı. Sonra şöyle Lego çiçek yapmayı çok severim. Hacı Yatmazları çok severim. Ve dediğim gibi pembe ve mumu çok severim. Ayrıca mumum kokulu arkadaşlar. O yüzden koku versin diye böyle bıraktım. Ve bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.